Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte öğretmenim verdi Fen Bilimleri kitabından ödevimizi yapacağız. Ay. Evet, hemen başlayalım o zaman. Ben burayı anlamamıştım. Buraya bence arkadaşlar yutulmasında ve çiğnenen dil tat alma dışında konuşma ve çiğnenen besinlerin nokta nokta görebilir. Konuşma olmuyormuş arkadaşlar. Konuşmayı eledik. Şimdi okuyoruz. Dil tat alma dışında yutulmasında ve çiğnenen besinlerin nokta nokta görevlidir. Bu biraz uydu. Dil tat alma dışında derimiz ve çiğnenen besinlerin nokta nokta görevidir. Ve yutulmasında gelir. Hemen yazalım. <laughs> Evet, hemen bundan da yiyelim. Derimiz mi yazacağız acaba ya? Buraya da derimiz yazalım. Evet, şimdi bunu yapacağız. Aşağıda verilen ifadeler doğru ise de yanlış ise Y olarak takip edildiğinde kaçıncı çıkışa ulaşırız ilgili <coughs> çıkışları işaretleyiniz. Soğanın kokusunu burnumuzla alırız. Doğru. Deri tat alma duyu organıdır. Yanlış. Dişlerimizi fırçalarken dilimizi de fırçalayarak temizlemeliyiz. Doğru. Üçüncü çıkışa buluşuyoruz. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, şuraya kadar yapacağız bakın. Buraya da geçtik. Daha bu kadar daha yapacağız. Biraz çok ödevim. Evet, hemen başlayalım. Arkadaşlar ben hemen şurayı yapıp geliyorum. Hazır mısınız? Evet, yaptım. Sihir yaparak çözdüm. Evet, şimdi bunu yapacağız. Oo, bu yazılı. Ben tek elle yazacağım düşünemiyorum. Evet, hadi o zaman bunu da yapalım. 3, bir dakika. Ay. 3, 2, 1. Bunu da yaptım hemen. Evet, şimdi bunu ne yapacağız? Hemen okuyalım arkadaşlar ilk önce. Ay.
Aşağıdaki görseli inceleyin. Verilen eksik ifadeleri görsele göre tamamlayın. Kırık cam parçalarına dokunmak tehlikelidir. Çünkü arkadaşlar, neden kırık cam parçalarını ellemeyiz? Çünkü arkadaşlar ellediğimizde bir yerimize batar, bir yerimiz zarar görür. Yani bu nedenle elimizin kanamamıza ya da vücudumuzun kanamasına neden olabilir. Hemen yazıp geliyorum. Bum. Bu sefer böyle kapatacağım. Bye bye. Kapanmıyor. Evet. Arkadaşlar ne yazdım? Hemen size okuyayım. Kırık cam parçalarına dokunmak tehlikelidir. Çünkü kırık cam parçaları bir yerimize batabilir ve bu nedenle vücudum hasar görebilir. Evet arkadaşlar, cidden siz bir tabak çanak gibi şeyler kırıldığında sakın dokunmayın, bir yerinize batar. Mesela benim bir kere şu elimin şurasına batmıştı. Annemler de biliyordu. Çok kötü olmuştu yani. <laughs> Evet, hemen bu soruyu okuyayım. Bilinmeyen maddeleri koklamak zararlı olabilir. Çünkü arkadaşlar bu maddeler mesela deterjan gibi maddeler burnumuzla kokladığımızda burnumuzun ne desem size koku alma organımız hasar görebilir. Ben buraya ne yazacağım ama söyleyeyim. Bilinmeyen maddeleri koklamak zararlı olabilir. Çünkü burun duyu organımız hasar görebilir yazacağım. Hadi bunu da kapatalım. 3, 2, 1. Evet, bunu yazdım. Arkadaşlar burada küçük kalemle yazıyorum çünkü çok seviyorum bu kalemi. Bayağıdır alalı oldu. Ben bunu 2 sene önce falan almıştım. Hemen bundan da bir parçası alalım. Başlayalım. Ne şimdi? Televizyonun ekranına çok yakından bakılmamalıdır. Çünkü arkadaşlar gözümüz hasar görebilir ve bu nedenle gözlük takma sorunu yaşayabiliriz. Ben yazacağım ki gözümüz hasar görebilir ve bu nedenle gözlük takabilme ihtimalimiz var yazacağım. Hemen bunu da yaptım. Yaptım. Az önce küçük bir sorun yaşadım arkadaşlar. Ekranı böyle kapatacakken yanlış yaptım. Yapamadım. Şimdi bunu yapacağız. Hemen. Oo, 2 tane yazmışım ve en çok yazdım bu arkadaşlar. İkinci bu. Üç bu. <laughs> Evet, çok gürültülü bir ortamda uzun süre bulunmamalıdır. Çünkü arkadaşlar kulağımız hasar görebilir ve kulak zarımız patlayabilir. Evet. Ya da böyle yazmayalım arkadaşlar. Biz şöyle yazalım.
Çünkü arkadaşlar kulağımız hasar görebilir ve ileriki zamanımızda işitme cihazı kullanabiliriz. Yazacağım. Hadi ben yazıp geliyorum. Dur böyle yapayım. Oha, ekran az önce parladık arkadaşlar, görmeniz lazımdı. Evet, buraya da böyle yazdım. Çok gürültülü bir ortamda uzun süre bulunmamalıdır. Çünkü kulağımız zarar alır ve ileriki hayatımız işitme cihazı kullanırız. Hayatımızda demem lazım. Dur arkadaşlar, ben düzeltip geliyorum. Bekleyin beni. Arkadaşlar hemen çözdüm. Yaptım ki çok gürültülü bir ortamda uzun süre bulunmamalıdır. Çünkü kulağımız zarar alır ve ileriki hayatımızda işitme cihazı kullanırız. Noktamızı da koyalım. Tamam. Hemen bundan. Evet. Okuyorum. Çok sıcak yiyecek ve içecekleri hemen tüketmemeli. Bunların biraz soğumasını için beklemelidir. Yo, yanlış okudum, bir dakika. Çok sıcak yiyecek ve içecekleri hemen tüketilmemelidir. Tüketilmemeli. Bunların biraz soğuması için beklemelidir. Çünkü arkadaşlar bunu bana bir kere bir arkadaşım sormuştu. Elif de herhalde, bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar dilimiz hasar görebilir ve bu sayede canımız da açır. Hemen yazıp geliyorum. <laughs> Ya da sizinle yazacağım. Ya da yazmayacağım. Boom. Arkadaşlar diğer sayfaya geçtik. Bunu ne yazdım? Hemen okuyayım size. Çok sıcak yiyecek ve içecekleri hemen tüketilmemeli. Bunların biraz soğuması için beklemelidir. Çünkü dilimiz yanar. Bu sayede canımız acır yazmam gerekirken yanar yazmışım. Hemen silelim. Silişim çok komik değil mi? <laughs> Tamam. Evet. Şimdi sırada ne varmış? Test varmış. Arkadaşlar ben hemen bu sayfayı yapıp geliyorum. Bekleyin beni. Arkadaşlar ben şimdi bunları yaptım. Bunlar arkadaşlar oy uçtu kalemim. Bunlar arkadaşlar bundan sonra bitiyor mu? Yok, şu iki sayfa var. Sonra bitiyor arkadaşlar. Ben hemen bir soruyu arkadaşlar sizinle yapacağım. Bunu sizinle yapacağım. Hemen okuyorum. Yukarıdakilerden hangileri göz sağlığını korumak için yapılması gereken davranışlardandır?
Göz sağlığımızı koruyacağız arkadaşlar burada. Televizyon uzun süre ve yakından izlenmemelidir. Doğru. Hemen artımızı koyalım şuraya. Gürültülü ortamlarda uzak durmalıyız. Yanlış. Bu kulakla alakalı. Bir dakika. Kareyi hemen eliyoruz arkadaşlar. Çünkü kulakla alakalı. Kirli ellerle gözleri ovalanmamalıdır. Doğru arkadaşlar. Kirli. Ben eskiden mikrop benim gözüm iltihap kaptı şimdi arkadaşlar. Ben böyle tutuyordum eskiden her yere bak tutuyordum mesela sırada falan böyle tutuyordum. Sonra gözümü kaşıyordum kaşındığında. Öyle kötü bir yanımız oluyordu işte. Evet, hangisi? Kare olmayacak. Ha, bu. C şıkkımız. Evet, ben bu soruyu yapıp geliyorum. Şu iki soruyu yapıp geliyorum. Bye bye. Arkadaşlar şimdi kaçıncı sayfadayız? 52. Bu sayfa son sayfam, şu iki sayfa. Ondan sonra bilmiyorum artık. <laughs> Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Herhalde buna devam ederim Toca Boca. Bilmiyorum yani. Ha, benim yaptığım bir şey vardı, onu size göstereceğim. Bakın. Şu kolaları falan ben çizdim. Ben tek abur cuburlu çok güzel çiziyorum. Şaka şaka. Ona arkadaşım vardı. Evet, hemen şöyle koyalım. Toca Boca dünyamıza hazırlık yapıyoruz. Hayır. Hemen yapıp geleceğim. Ya da bir tane soruyu sizinle mi yapsak? Yok. Hayır. Hayır. Size bir şarkı söyleyeceğim. Bir dakika. Paris. Hayır. Ne zaman ben yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben bitirdim. Bugünlük bu kadardı. Hemen kapatalım şöyle kitabımızda. Sizi çok seviyorum. Bay bay.